Yayında bizimle konuşan Hasan Atak'la konuşacağız yine. Hasan Bey merhaba, hoş geldiniz Kırmızı Çizgi'ye.
Merhaba Gözde Hanım, nasılsınız, iyi misiniz?
İyi olmaya çalışıyoruz, iyiyiz. Siz de iyisinizdir umarım.
Valla aslında biz çok iyi değiliz.
Ya.
Yani siz de konuyu, konuyu evet konuyu özetlediniz. Yani gerçekten bir yılan hikayesine dönen ve artık işçilerin, çalışanların, emekçilerin umudunu yavaş yavaş söndürmeye yönelik bir süreç işliyor. Ve bu süreç...
Hasan Bey, yani biz bunu galiba sizle üç, üçüncü kez konuşuyoruz bir yayında.
Evet, evet doğru.
Ya ben şunu sormak istiyorum öncelikle, hani taleplerinizden hepsinden önce. Neden hala teklif yok? Bu iş niye bu kadar uzadı? Önceki yıllarda bunun örneği var mı? Biz niye hala bir teklif görmedik?
Aslında önceki yıllarda tabii yani süreçler yine bu kadar uzuyordu ama e, enflasyon oranlarının e, bu kadar yüksek olmaması, işçilerin aslında alım gücünün biraz daha göreceli olarak iyi olması süreci bu kadar göze batar hale getirmiyordu.
Hmm.
Fakat şunu söyleyeceğim. Bu dönem gerçekten e, görüşmelerin e, erken bitmesine yönelik olarak e, bütün e, sözleşmelerini sürdüren sendikalar kendi görüşmelerini, toplu iş görüşmelerine erken de başladılar. Ama başlayan sendikalar da oldu. Fakat Ocak ayından bu tarafa beş ay, on sekiz gün, yirmi gün oldu bugün. Hala hangi ücretle çalıştığını bilmeyen işçiler var ve devam ediyorlar. Ben burada dikkat, dikkatinizi şuna çekmek istiyorum. Önemli olan şu. Sadece bu taslak teklifte, pardon teklifte ya da hükümete verilen e, görüşme teklifinde Türk İş'le Hak İş'in e, hepiniz biliyorsunuz ki daha önce de konuşmuştuk. dokuz sayfaya e, yakın bir teklif vardı.
Hı hı.
Ve burada e, sadece ücret zamları e, konuşulmuyor. Yani dört e, periyottaki altı aylık zamlar değil, aynı zamanda bunların e, yanında gelir vergisinin yüzde on beşte sabit bırakılması gibi, hizmet yılı gibi, yani on altı on yedi başlıkla kamuya alınacak işçilerin durumu gibi e, birçok maddede görüşme maddeleri var. Fakat e, ilginç olan şu ki bu görüşme maddelerinin hiçbir tanesinin hakkında ne olduğu ne bittiği kamuoyuyla paylaşılmıyor. Yani tamam, ücret zamları anlamında ilk altı aylık, ikinci altı aylık periyotlara herhangi bir zam teklifi bugüne kadar işte Maliye Bakanı ile görüşülmediğinden, Çalışma Bakanı ile görüşülmediğinden ya da ilginç bir şekilde hani görüşülemediğinden, belki de görüşülüp kamuoyundan gizlendiğinden ve kamuoyuna açıklanamadığından bu rakamların e, bu söylenmiyor. Fakat diğer maddeler niye söylenmiyor? Mesela kıdem e, zammı ile ilgili bir madde var. Yani burada hükümet ne diyor? Ya da gelir vergisinin yüzde on beş sabit tutulması ile ilgili hükümet herhangi bir şey diyor mu? Demiyor mu? Yani yarın bir gün sadece şu mu açıklanacak? Kamuoyuna işte bu hafta teklif bekleniyor. Bu hafta gelen teklifte biz size ücret zammı olarak ilk altı ayda şu rakamı verdik deyip gerisiyle ilgili yine geçmiş yıllarda olduğu gibi hiçbir şey söylenmeyecek mi?
Ya.
Ama şunu söyleyeyim, eğer bu söylenirse işçinin gerçekten O başta belirttiğimiz umudu iyice sönecek. Çünkü insanların artık dayanacak gücü kalmadı. Bunu sık sık kamuoyuyla paylaşıyoruz. Yüksek e, üretim gücü olan, üretim teknolojisi anlamında da katma değeri yüksek yerlerde çalışan işçiler başta olmak üzere gerçekten ne ulusal ne de uluslararası arenada artık e, böyle bir rekabet gücü yaşayamayacak duruma gelmiş vaziyette. Ve bu insanlar çok ciddi anlamda e, iş yerlerinden ayrılma, işlerinden kaybetme ve kamunun çok büyük bir şekilde kan kaybetme gibi bir durumu söz konusu.
Evet. Peki Hasan Bey, talebiniz nedir?
O nedenle
Yani kamu işçisi ne istiyor?
talep şudur, ta, ta, şimdi talep şudur aslında hani e, Gözde Hanım, isteklerimiz daha önce hani teklif metninde e, gerçekten de bu söylendi ve biz de ısrarla şunu söyledik. Dedik ki bu teklif metni e, sekiz sayfa dokuz sayfaya sığan ve işçinin mağduriyetini kamuoyuyla, hükümete de aynı şekilde ileten bir teklif mektubudur. O nedenle ısrarla konfederasyonlarımızdan bu teklifin arkasında durmalarını istedik. Hı. Diyoruz ki hala da aynı. Hiçbir şekilde geri adım atılmasın ve bu teklif bir şekilde en azından yaklaşılacak rakamlarla kabul edilsin. Bütün maddeleri de görüşülüp kamuoyuyla mutlaka ve mutlaka açıklansın. Yani ilk altı ayda taban ücret bin sekiz yüz lira istenip onun üzerine yüzde elli, çok net söylüyorum. Bakın bu çok önemli. Taban ücretin bin sekiz yüz liraya, yani en düşük kamuda çalışan işçinin ücretinin gelmesi gereken ücret, saat ücretinden bahsediyorum. Ve bunun üzerine yüzde elli zam iste-, istenmiş vaziyette. Şimdi buradan işte herkes elini vicdanına koysun. Bir pazarlık yapılırsa nereye kadar geri çekilebilir? Nereye kadar geri gelinebilir? Biz buradan bir pazarlık unsurunun dahi artık hani güncellemenin enflasyon karşısında aradan beş buçuk ay geçmiş yapılması gerektiğini düşünürken geri adım atılmasını istemiyoruz. Yani imzalar bugün atılsa Gözde Hanım, e, Ocak ayında sözleşmesi başlayan insanlar Ocak ayındaki ücretlerini hiçbir faiz üzerine konulmadan, hiçbir faiz getirisi olmadan alacaklar.
Hı hı.
Şimdi biz o nedenle talebimiz öncelikli olarak bu teklifin arkasında kesinlikle durulması. İşçi zaten buna hazır. Nasıl hazır? Mesela geçen gün izlemişsinizdir. En yetkili ağızlar şunu söylediler. Dediler ki işçi ne derse biz onu yapacağız. Emekçi ne derse onu yapacağız. Eylemse eylem, grevse grev. Ben bakın alanda sürekli olan bir sendika başkanı olduğumu düşünüyorum. Arkadaşlarımızla da içli dışlıyız. Şunu açık ve net söyleyeyim. İşçiler, emekçiler zaten eyleme, greve çoktan hazır. Ve ne, neyin beklediğini herkes merak ediyor.
Hı hı. Evet.
Şimdi burada münferit olarak e, illerde, şubelerde insanlar e, işveren vekilleriyle birebir de karşıya karşıya gelmemek ya da işverenlerle karşı karşıya gelmemek isteyebilirler. Bu çok normal. Türkiye'nin bugünkü maalesef konjonktürü yapısı içerisinde demokratik olmayan bir yapısı var ve bu yapı içerisinde insanlar gerçekten taleplerini dile getirmekten korkuyorlar ve çekiniyorlar.
Evet.
Çok açık ve net söyleyeyim.
Maalesef, evet.
Şimdi bu varken buna önderlik yapması gereken, liderlik yapması gerekenler konfederasyonlardır.
Konfederasyonların da neyi beklediğini herkes gibi bizler de merak ediyoruz. Bizler bu işin içerisindeyiz, görüşüyoruz arkadaşlarımızla, görüşmeleri yapanlarla, ama üzerinden beş buçuk ay geçip de hiçbir rakamın telaffuz edilmemesi, hiçbir maddede hiçbir görüş beyan edilmemesi çok tabiri caizse hani hayatın olağan akışına aykırı. Burada bir gariplik var.
Evet.
Ha, bu garipliği analiz ede- edebiliriz. Yani analizle ilgili konuşabiliriz ama buna gerçekten dayanacak bir gücümüz kalmadı.
Evet. Hasan Bey, çok çok teşekkür ediyorum yayına katkı için. Bu önemli bir konu. Biz takipçisiyiz biliyorsunuz. Yani görüşme sürecini uzatarak e, zam beklentilerini düşürmeyi hedefliyorsa eğer bazıları, e, kamu işçisi de kararlı emeğinin karşılığını almakta.
Tabii tabii.
Gerekirse eylem, gerekirse grev. E, bunu da anlattınız. Çok çok teşekkür ederiz.
Rica ederim Gözde Hanım, şunu da söyleyeyim, müsaadenizle bitireyim. Çok teşekkür ederim bu ilginizden ve takibinizden dolayı.
Ne demek, görevimiz.
Çünkü Türkiye'de bunu takip eden çok az e, yayıncılardan bir tanesiniz. O, ya, bu, bu akşam eğer hani gerçekten kamu işçisinin ne, ne durumda olduğunu düşünüyorlarsa, bugün mesela yine Türkiye'de sık sık yapılan bir çalışmamız olacak, Twitter çalışmamız.
Hı hı.
Orada gerçekten insanların ne durumda olduğunu yetkili ağızlar takip ederek çok rahatlıkla görebilirler.
Peki.
Çok teşekkür ederim ben de.
Biz teşekkür ederiz Hasan Bey, tekrar sağ olun.